Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta komut bloğu ile nasıl modern ev yapılır onu göstereceğim. O zaman hadi başlayalım. Şimdi bize gereken ilk şey e, komut bloğu olacak. Komut bloğunu nasıl alacağız? E, chat kısmına girip bir slash bırakıyoruz. Sonra give diyoruz. E, oyundaki isminizi yazıyorsunuz veya direkt tab'a basıyorsunuz. Oradan geliyor. Sonra me yazıp yine tab'a basıyorsunuz. Hani daha uzun yazmamak için. Sonra Comma yazıyorsunuz. Yine tab'a basıyorsunuz. Zaten geliyor. Sonra enter diyorsunuz. Bir tane komut bloğumuz oluyor. Tabi yaratıcılık modu e, girerseniz o şeyin yanına iki tane yazacaksınız. Hemen göstereyim. Şöyle çarpı iki. Evet, üç tane oldu gördüğünüz gibi. E, şimdi bunun üstüne böyle koyunca böyle oluyor tabi. E, bunun için e, eğil, eğilerek hani e, shift'e basarak böyle yapıyorsunuz. Sonra sağ tık yapıyorsunuz. Böyle koyabiliyorsunuz. Şimdi e, ben açıklama kısmında iki tane kod vereceğim. Yani link vereceğim daha doğrusu. O linke gidip o kodları indireceksiniz. Word dosyası olacak büyük ihtimalle veya direkt text dosyası olacak. E, şimdi birinci komutu açıp kopyalayacağız. Ben hemen açıp kopyalıyorum. Üsttekine basıp C T R L V yapıyorsunuz. Ondan sonra tamam diyorsunuz. Ondan sonra ikinci komut dosyasına giriyorsunuz. Sonra buraya geliyorsunuz. Oyuna dön diyorsunuz. Alttakine basıp C T R L V yapıyoruz. Sonra kızıltaş gerek, gereksinimini her zaman etkin yapıyoruz ve tamam deyince makinemiz çalışıyor. Hayır, içeride kaldım, içeride kaldım. Evet arkadaşlar, makinemiz olmu, oldu. Şu an oldu. Ee, sonra buraya geliyoruz. Hani burada şeyler falan var. Ee, sadece bir nokta dokuzda çalışıyor diye biliyorum. Çünkü ben diğerlerin, diğerlerinde yapamadım. Burada Get Items yazıyor. Buraya sağ tık yapıyorsunuz. Burada zaten geliyor bütün her şey. Şimdi burada iki tane ev dizaynımız var. Biraz uzaklaşayım. Şuraya yapayım ikisini de. Şöyle. Ben birinci dizaynı daha çok seviyorum. İkinci dizaynda havuz var. Mesela birinci dizaynı yapalım. Sonra biraz geri çekilelim. Bekliyoruz şu an. Bir yapılıyor yavaş yavaş. Evet, bir parçası oldu.
Ve evimiz tamamlandı. Hemen şöyle girelim içine bakalım. Burada garaj var. Ya bu garajı başka bir şey olarak da kullanabilirsiniz. Hani eğer mod yüklemediyseniz araba yok Minecraft'ta. Burada buzdolabı var. Baya güzel yapmışlar. Bura mutfak. Ee, sonra üst kata çıkalım. Ya buraya siz cam koyarsınız veya yine buraya balkon yaparsınız. Yani o sizin zevkinize bağlı. Sonra üst kata çıktığımızda burayı açıyoruz. Bura bizim odamız, yatak odası. Ee, burada bir tuvalet. Ondan sonra burada bir ara yerimiz var. Buraya ne deniyor bilmiyorum ama gerçekten güzel hani. Böyle şeyleri çok seviyorum. Burada da bir balkonumuz var. En, end çubuklarını kullanmışlar. Baya güzel olmuş. Üstüne de beyaz halı. Her neyse evi böyle. Birinci ev böyle. Ha, mesela siz bunların yerlerini beğenmediniz. Mesela only hallway. Hallway ne demekti? Ha, bu şey işte. Bu diklemesine olan şey. Mesela burada sadece garaj. Sonra burada sadece mutfak. Burada sadece yatak odası. Hani böyle yapabiliyorsunuz. Ee, her neyse. Şimdi ikinci dizaynı göstereyim. Onu da nereye yapalım? Buraya yapalım. Bu ikinci dizaynı ben çok sevmedim. Havuzlu e, ama çok simetrik değil. Onu da gösteririm size. Biraz bekleyelim. Evet, evde buraya oluyor. Ya tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Arkadaşlar bu evde böyle. Zaten şu turuncu şeyleri de pek sevmedim. Hani o sizin zevkinize kalmış. Siz sevebilirsiniz ama ben pek sevmedim. Bak mesela şuradaki simetri şeyden. Simetri hastasıyım. Ya abi şu ne ya? Gerçekten konuşmak istemiyorum. Onun, bunun içi de neredeyse aynı. Bir burada mutfağı yok diye biliyorum. Onun yerine de havuz var. Mutfak üst katta. Yatak odası da burada. Ya pek bir farkı yok. Balkonu yok sanırım. Çok incelemedim ama. Burada da yatabiliyorsunuz. Bu evde böyleydi. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın. İsterseniz kanala da abone olun. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Bay bay.